Bir odun kaç derecede tutuşur? Gökyüzü neden mavidir? Buhar nasıl oluşur? Gözlerindeki merak hepsinde aynı. Kocaman hayal dünyaları, geleceğe ışık olan adımları, keşfetme arzuları, bilimin ışığında öğretmeye çalıştıkları. Tüm bu meraklı bakışlar, hayaller ve emekler bizim için paha biçilemez bir ilham kaynağı. Bayer olarak bu ilhamla bilim okuryazarlığını artırmak için bugüne kadar binlerce çocuk ve gencin hayatına dokunduk. Şimdi ise öğretmenleri odağımıza alıyor, Köy Okulları Değişim Ağı KODA ile birlikte Köyde Meraklı Sınıflar projemizi hayata geçiriyoruz. Köy okullarında bilim okuryazarlığını artırmak için bilim deneylerinin yer aldığı uygulama rehberimizi öğretmenlerle buluşturuyoruz. Her koşulda öğrencileri için çabalayan öğretmenler ve keşfetme arzusuyla her gün okul yolunu tutan öğrenciler için bilimin izinde birlikte el ele yürüyoruz.